Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Anadolu halkı tarafından kurulan direniş cemiyetlerinin özelliklerinden değildir? A. Bölgesel kurtuluşu amaçlamışlardır. B. Türklerin haklılığını duyurmaya çalışmışlardır. C. Temel hedefleri ulusal egemenliği sağlamaktır. D. İşgallere tepki olarak kurulmuşlardır. E. Zararlı cemiyetlere tepki göstermişlerdir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallere tepki olarak kurulan direniş cemiyetlerinin temel hedefi bağımsızlığı sağlamaktır. Bu cemiyetlerin kuruluş amaçları arasında ulusal egemenliği sağlamak yoktur. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin toplanması Amasya görüşmeleri sırasında kabul edilmiş ve İstanbul hükümeti de bu durumu tasdik etmişti. Bu durum, aşağıdakilerden hangisini doğrulamaktadır? A. Meşrutiyet rejiminin sona erdiğini. B. Padişah iradesinin ulus iradesinden üstün olduğunu. C. Tam bağımsızlığın sağlandığını. D. Temsil Kurulu ile İstanbul hükümetinin uzlaştığını. E. Mondros hükümlerinin yerine getirildiğini. Amasya görüşmeleri sonucunda uygulamaya koyulan tek madde Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması kararı olmuştur. Bu durum Temsil Kurulu ile İstanbul hükümetinin uzlaştığını gösterir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılması İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıklarına sebep
olmuştur.
Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? A. Afgan Dostluk Antlaşması. B. Moskova Antlaşması. C. Mudanya Ateşkes Antlaşması. D. Lozan Barış Antlaşması. E. 1921 Ankara Antlaşması. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra 1921 Ankara Antlaşması ile ilk defa bir itilaf devleti TBMM ile antlaşma yapmış ve yeni Türk Devleti'ni tanımıştır. İtilaf devletleri bloku parçalanmış, Fransa işgal ettiği Anadolu topraklarından çekilmiştir. Bu durum İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları olduğunu gösterir. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekleştirilen yeniliklerden biri değildir? A. Ankara'nın başkent ilan edilmesi.
B.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu.
C.
Miladi takvimin kabulü.
D.
Kabotaj Kanunu.
E.
Soyadı Kanunu. Ankara'nın başkent ilan edilmesi 13 Ekim 1923 tarihinde yani Cumhuriyet'in ilanından öncedir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu 3 Mart 1924 tarihinde. Miladi takvimin kabulü 1 Ocak 1926 tarihinde. Kabotaj Kanunu 1 Temmuz 1926 tarihinde ve Soyadı Kanunu 21 Haziran 1934 tarihinde Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekleştirilen yeniliklerden
biridir.
Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz. Öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim, diyerek 1936'da Beşiktaş'taki Hayrettin Paşa İskelesi'nde uçak fabrikası kuran kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Celal Bayar.
B.
Refik Saydam.
C.
Nuri Demirağ.
D.
Vecihi Hürkuş.
E.
Sabiha Gökçen. C seçeneğinde verilen Nuri Demirağ, 1936 yılında Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını kurma girişimine başladı. Kendisinden uçak satın almak için başlatılan bir bağış kampanyasına katılması istendiğinde, benden, bu millet için bir şey istiyorsanız, en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz. Öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim, demiş ve Çekoslovak bir şirketle anlaşıp İstanbul'da Barbaros Hayrettin Paşa İskelesi'nin yanında atölye binası inşa etmiştir. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk döneminde toplumsal alanda yapılan çalışmalar arasında yer alır?
1.
Şapka Kanunu ve kılık kıyafette değişiklik.
2.
Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması.
3.
Soyadı yasası. Toplumsal alanda yapılan çalışmalara, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, kılık kıyafette değişiklik yani şapka kanunu, soyadı kanununun kabulü, takvim, saat ve ölçülerde değişiklik örnek olarak gösterilebilir. E seçeneği doğru cevabımızdır. Sadabat Paktı'nın imzalanmasında İtalya'nın Habeşistan'a saldırması, 2.
1.
Bölgesel barışın korunmasının ve işbirliğinin arttırılmasının amaçlanması, 3. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Sadabat Paktı'nın 1937 yılında imzalanmasında, İtalya'nın Habeşistan'a yani Etiyopya'ya saldırması ve bölgesel barışın korunmasının amaçlanması etkili olmuştur. Birleşmiş Milletler Teşkilatı ise 1945 yılında kurulmuştur. D seçeneği doğru cevabımızdır. Yukarıdakilerden hangileri Türk Medeni Kanunu'nun kabulü ile Türk kadınına verilen haklardandır?
1.
Miras işlemlerinin yeniden düzenlenmesi.
2.
Tanık olmada eşitlik.
3.
Türk kadınının erkeğin soyadını alması 17 Şubat 1926 tarihinde Türk Medeni Kanunu kabul edilmiştir. Kanun ile erkeğin çok eşliliği ve tek taraflı boşanmasına ilişkin düzenlemeler kaldırılmıştır. Kadınlara boşanma hakkı, tanık olmada eşitlik, velayet hakkı, malları üzerinde tasarruf hakkı ve benzeri haklar tanınmıştır. Fakat Türk kadınının erkeğin soyadını alması 1934 Soyadı Kanunu ile gerçekleşmiştir. D seçeneği doğru cevabımızdır.
Bu gelişmeler, aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleştirilmiştir? İlkokul, lise ve yükseköğretimin belli esaslara göre düzenlenmesi. Devletin izni olmadan okul açılamayacağının belirtilerek okullarda hangi derslerin ne şekilde okutulacağının belirlenmesi.
A.
Türk ocaklarının açılmasıyla.
B.
Latin harflerinin kabul edilmesiyle.
C.
Maarif Teşkilatı hakkında kanunun çıkarılmasıyla.
D.
Üniversite reformunun yapılmasıyla.
E.
Halk evlerinin açılmasıyla. Maarif Teşkilatı hakkında kanun. 2 Mart 1926 tarihinde Türkiye'de ilkokul, lise ve yükseköğretimin belli esaslara göre düzenlenmesi için çıkarılan bir kanundur. C seçeneği doğru cevabımızdır. Ülkesini, yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır. Atatürk'ün bu sözünde aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır?
A. Laiklik. B. Halkçılık. C. Devletçilik. D. Milliyetçilik. E. Cumhuriyetçilik.
Türk dilinin yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarılması düşüncesi milliyetçilikle açıklanabilir. D seçeneği doğru cevabımızdır. Bu gelişmeler, aşağıdaki kanunların hangisiyle gerçekleştirilmiştir? Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkının sadece Türk gemilerine verilmesi, kılavuzluk hizmetlerinin, Türk vatandaşları ve Türk bayrağı taşıyan gemilerce yapılması.
A.
Teşviki Sanayi Kanunu.
B.
Kabotaj Kanunu.
C.
Maarif Teşkilatı Kanunu.
D.
Gümrük Tarife Kanunu.
E.
Menkul Kıymetler ve Borsalar Kanunu. Kabotaj Kanunu 1 Temmuz 1926'da yürürlüğe girmiştir. Bu kanuna göre Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı sadece Türk gemilerine verilmiştir. Kılavuzluk hizmetlerinin de Türk gemileri tarafından yapılması karara bağlanmıştır. Yukarıdaki antlaşmalardan hangileri ikili antlaşmalara örnektir?
1.
1921 Ankara Antlaşması.
2.
Lozan Barış Antlaşması.
3.
Sev Antlaşması. Ankara Antlaşması. TBMM ile Fransa arasında 20 Ekim 1921 tarihinde Türk-Fransız cephesindeki faaliyetleri durdurmak için imzalanan ikili antlaşmadır. Lozan Barış Antlaşması ve Sev Barış Antlaşması'nda birden fazla devletin imzası vardır. Bundan dolayı ikili antlaşmaya örnek 1921 Ankara Antlaşması'dır. Türkiye'nin yani Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin bir yabancı devlet ile yaptığı ilk Uluslararası antlaşma aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Gümrü Antlaşması.
B.
1921 Ankara Antlaşması.
C.
Moskova Antlaşması.
D.
Kars Antlaşması.
E.
Lozan Barış Antlaşması.
Gümrü Antlaşması.
Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasında 3 Aralık 1920'de imzalanan antlaşmadır. Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda imzaladığı ilk antlaşmadır. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde 28 Ocak 1920 tarihinde aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgili karar alınmamıştır?
A.
İstanbul'un durumu.
B.
Batı Trakya'nın durumu.
C.
Yabancılara verilen ayrıcalıklar.
D.
Kıbrıs'ın durumu.
E.
Kars, Ardahan, Batum'un durumu. Misak-ı Milli kararlarında Kıbrıs'ın durumuyla ilgili bir madde yoktur. Mebuslar Meclisi'nin açılacağı günlerde Mustafa Kemal, İstanbul'a giden mebuslardan mecliste, Müdafaa-i Hukuk Grubu oluşturulmasını istemiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in amacı aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Saltanat ve halifeliği korumak.
B.
Anadolu hareketini tasfiye etmek.
C.
Erzurum ve Sivas ruhunun bu meclise taşınmasını sağlamak.
D.
İşgalcilerle uygun bir barış antlaşması yapmak.
E.
Cumhuriyetin ilanını sağlamak. Mebuslar Meclisi'nin açılacağı günlerde Mustafa Kemal, İstanbul'a giden mebuslardan mecliste, Müdafaa-i Hukuk Grubu oluşturulmasını istemiştir. Mustafa Kemal'in buradaki amacı Erzurum ve Sivas ruhunun bu meclise taşınmasını sağlamaktır. Uygurlar, Moğol Devleti'nde katiplik ve danışmanlık yapıp yönetimde görev almışlardır. Buna göre, Uygur toplumunun yönetimde Tanrı egemenliğini geçerli kılması, 2.
1.
Kağıt ve matbaa kullanımında ileri gitmesi, 3. Kendilerine ait bir alfabe oluşturması özelliklerinden hangilerinin yukarıdaki durumun oluşumuna katkı sağladığı söylenebilir? Uygurların, Moğol Devleti'nde katiplik ve danışmanlık yapıp yönetimde görev alabilmelerini sağlayan gelişme, Uygurların bilim ve kültüre verdiği önemle açıklanabilir. Uygurların kağıt ve matbaayı kullanmaları, kendilerine ait bir alfabelerinin olması kültüre verdikleri önemi göstermektedir. Türk İslam devletlerinde toprağın verimli ve sürekli işlenmesi, devletin hangi sistemi uygulamasıyla gerçekleşmiştir?
A.
Lonca.
B.
İkta.
C.
Vakıf.
D.
İltizam.
E.
Müsadere. Lonca, Osmanlılarda teşkilatlanmış esnaf grupları için kullanılan bir terimdir. Vakıf, bir hizmetin gelecekte de yapılması, sürüp gitmesi için, belirli koşullarla ve resmi bir işlemle bırakılan gelir, para ya da mülklerdir. İltizam.
Osmanlı Devleti'nde vergilerin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanması yöntemidir. Müsadere, İslam hukukuna göre, halkın mal varlığının bir bölümüne ya da tümüne devlet tarafından el konulması usulüdür. Türk İslam devletlerinde toprağın verimli ve sürekli işlenmesi ikta sistemi ile sağlanmıştır. İslamiyet'in kabulüyle Türk toplum yapısında önemli değişiklikler ortaya çıkmıştır. Devlet içinde Türklerden başka İranlılar, Hintliler, Araplar, Rumlar, Ermeniler ve Gürcüler de yaşamaya başlamışlardır. Bu durumun Türk devletlerinde kültürel etkileşimin hızlanması, 2.
1.
Ülke bütünlüğünün sağlanmasının zorlaşması, 3. Milli birlik ve beraberliğin sağlanması sonuçlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Devletin içinde Türklerden başka farklı etnik grupların da yaşamaya başlaması kültürel etkileşimi hızlandırdığı gibi ülke bütünlüğünün sağlanmasını da zorlaştırmıştır. D seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdaki divan üyelerinden hangisi aynı zamanda padişahın mutlak vekilidir?
A.
Sadrazam, Kazasker, Nişancı, Defterdar, Reisülküttab.
B. C. D. E.
Sadrazam, padişahın mutlak vekili olup yönetimde padişahtan sonra en yetkili kişidir. Osmanlı Devleti'nde vakıflar.
1.
Eğitim, 2. Sağlık, 3. Bayındırlık alanlarından hangilerinde etkili olmuştur? Osmanlı Devleti'nde eğitim, sağlık, kültür ve bayındırlık alanlarında vakıflar önemli bir yer tutmuştur. Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlediğine, Beylerbeyi sayısının artması, 2.
1.
Divan üye sayısının artması, 3. Divan toplantılarına sadrazamın başkanlık yapması gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlediğine, beylerbeyi sayısının artması ve divan üye sayısının artması kanıt olarak gösterilebilir. Osmanlı Devleti'nde görülen Tanzimat Fermanı'nın ilanı, 2.
1.
Islahat Fermanı'nın ilanı, 3. Meşrutiyetin ilanı gelişmelerinden hangileri, milliyetçilik hareketlerinin etkilerini azaltmaya yöneliktir? Osmanlı Devleti'nde görülen Tanzimat Fermanı'nın ilanı, Islahat Fermanı'nın ilanı ve Meşrutiyetin ilanında amaç devleti dağılmaktan kurtarmaktır. Azınlıklara haklar verilerek milliyetçiliğin etkileri azaltılmaya çalışılmıştır.
Kutü Amare kahramanı olarak tarihe geçen Osmanlı komutanı aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Halil Paşa, Ömer Fahrettin Paşa, Mersinli Cemal Paşa, Enver Paşa, Talat Paşa.
B. C. D. E.
1916 yılı Nisan ayında Kutül Amare'de içlerinde 5 generalin de bulunduğu 13.000 İngiliz askerini esir alan Osmanlı ordusu komutanı, Halil Kut Paşa'dır.
1.
Mahmut döneminde batılı tarzı askeri ıslahatlar ilk kez yapılmıştır. Bu ıslahatların yapılmasında etkili olan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Humbaracı Ahmet Paşa, Halil Hamit Paşa, Damat İbrahim Paşa, Koca Yusuf Paşa, Koca Ragıp Paşa.
B. C. D. E.
Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyılda ilk kez Batı'nın üstünlüğü kabul edilmiştir.
1.
Mahmut döneminden itibaren ise ilk kez batılı tarzda askeri ıslahatlar yapılmıştır. Bu ıslahatların yapılmasında etkili olan devlet adamı Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Lozan görüşmelerinde yoğun tartışmalara neden olan Boğazlar, 2.
1.
Kapitülasyonlar, 3. Azınlıklar konularından hangileri Türkiye'nin lehine çözülmüştür? Kurtuluş Savaşı'nın ardından 1923'te Lozan Barış Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmada yer alan kapitülasyonlar ve azınlıklar konusu, Türkiye'nin lehine çözümlenmiştir. Boğazların yönetiminin ise uluslararası bir komisyona bırakılması Türkiye'nin aleyhinedir. Atatürkçü düşünce sisteminde, milli egemenlik ilkesinin devletin laiklik, 2.
1.
Devletçilik
3. Demokrasi.
unsurlarından hangilerine dayalı olduğu söylenebilir? Atatürkçü düşünce sisteminde milli egemenliğin yani devleti yöneten en üstün gücün, belli bir zümreye ya da dine değil, doğrudan doğruya millete ait olması esastır. Bu nedenle milli egemenlik ilkesi demokrasiyle iç içedir. Milli egemenlik ilkesinde meşruiyetin ve yönetimin tek kaynağı halktır. Laiklik ilkesinin uygulanmasıyla da egemenlik din adına kullanılmaktan çıkarılmış, dinden soyutlanmış ve egemenlik tek bir kişiden alınarak tüm halka verilmiştir. Yukarıda verilen topraklardan hangileri Balkan Savaşlarından sonra kaybedilmiştir?
1.
Doğu Trakya, Batı Trakya, Makedonya.
2. 3.
Balkan Savaşlarından sonra Batı Trakya ve Makedonya kaybedilmiş ancak Doğu Trakya tekrar Osmanlı topraklarına katılmıştır.
ABD tarafından Birinci Dünya Savaşı sırasında yayımlanan Wilson İlkeleri, Avrupa'da kalıcı barışın sağlanmasına ve sınırların milli esaslara dayandırılmasına öncelik Bu bilgilere göre, Wilson İlkeleri Manda ve himaye fikrinin yaygınlaşmasına, 2.
vermiştir. 1.
Dünya barışının bozulmasına, Ulusal devletlerin kurulması ve yaygınlaşmasına, gelişmelerinden hangilerine karşı bir önlem niteliği taşıdığı söylenemez.
3.
Wilson İlkeleri, dünya barışının bozulması, ulusal devletlerin kurulması ve yaygınlaşmasına karşı bir önlem niteliği taşımaz. Aksine yaygınlaşmasını teşvik etmektedir. Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı donanmasıyla ilgilidir? 1. Cebeci 2. Levent 3. Derbentçi. Osmanlı Devleti'nde, donanma askerine Levent adı verilmiştir. Osmanlı Devleti'nde bir yerleşim yerinde kamuya ait çıkarları korumakla görevli sorumlu
aşağıdakilerden hangisidir? A.
Başçuhadar.
B.
Defter Emini.
C.
Beytülmal Emini.
D.
Kadı.
E.
Subaşı. Osmanlı Devleti'nde Başçuhadar, sadrazamın kıyafetlerinin hazırlanmasından sorumlu kişidir. Defter Emini, arazi kayıtlarının tutulduğu defterlerin sorumlusu kişidir. Beytülmal Emini, bir yerleşim yerinde kamuya ait çıkarları korumakla görevli sorumlu kişidir. Subaşı ise taşrada güvenlik işlerinden sorumludur. Orhun kitabelerinde Kaan, açları doyurdum, çıplakları giydirdim, yoksul milleti zengin kıldım. Az milleti çoğalttım, artık kötülük yok, demiştir. Buna göre Köktürk Devleti'nde Yerleşik yaşam, 2.
1.
Teokratik anlayış, 3. Sosyal devlet anlayışı kavramlarından hangilerinin benimsendiği söylenebilir? Orhun kitabelerinde Kaan, açları doyurdum, çıplakları giydirdim, yoksul milleti zengin kıldım. Az milleti çoğalttım, artık kötülük yok, demiştir. Bu, Köktürklerde sosyal devlet anlayışının benimsendiğini gösterir. Büyük Selçuklu Devleti 13. yüzyıl başlarında yıkılış sürecine girmiştir. Bu dönemde görülen aşağıdaki olaylardan hangisi yıkılış sürecinde etkili olmamıştır?
A.
Taht kavgaları.
B.
Baba İshak ayaklanması.
C.
Katvan Savaşı.
D.
Türkmenlerin küstürülmesi.
E.
Abbasi Halifeliğinin yıkıcı çalışmaları. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında taht kavgaları. Karahitaylılarla yapılan Katvan Savaşı, Abbasi Devleti'nin yıkıcı çalışmaları ve Türkmenlerin küstürülmesi etkili olmuştur. Baba İshak ayaklanması ise 1240 yılında Anadolu Selçuklu Devleti'nde çıkan bir ayaklanmadır.
9. Yüzyılda günümüz bilgisayar biliminin ve elektroniğin temeli olan ikilik sayı sistemini ve sıfır rakamını kullanarak matematik biliminin bugünkü düzeyine ulaşmasına katkı sağlayan bilim adamı.
Aşağıdakilerden hangisidir? A.
Farabi, Harezmi, Biruni, Ali Kuşçu, Uluğ Bey.
B. C. D. E.
B seçeneğinde verilen El-Harezmi, dünyaca tanınmış bir Müslüman alimdir. 830'da yazdığı kitapla, cebirin temelini atmıştır ve cebir kelimesi onun kitabından alınmıştır. Arap rakamları ile 0, 0 kavramını kitaplarıyla Avrupa'ya öğretmiştir. Ayrıca bugünkü elektroniğin temeli olan ikilik bineri sayı sisteminin temelini atmıştır. Osmanlı Devleti'nde padişahın yürütme gücünü kullananlar arasında aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfı üyelerinden biri değildir?
A.
Kadı, Vezir, Beylerbeyi, Vezir-i Azam, Sancakbeyi.
B. C. D. E.
Osmanlı Devleti'nde Seyfiye, askeri zümreyi oluşturan gruptur. Sadrazam, vezirler, beylerbeyi, sancakbeyi ve benzeri görevlilerden oluşurdu. Padişahın yürütme gücünü temsil ettikleri için bu sınıfa ehli örf veya ümera denirdi. A seçeneğinde verilen kadı Seyfiye sınıfı üyelerinden biri değildir. Osmanlılarda toprakların büyük bir bölümünün mülkiyeti devlete aitti. Saban giren yer özel mülk olmaz anlayışı geçerliydi. Sadece toprakların kullanım hakkı halka verilmişti. Buna göre, 1. Zengin bir sınıf oluşmamıştır.
2.
Özel mülkiyet gelişmiştir.
3.
Merkezi yönetim güçlenmiştir. Sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde toprakların büyük bir bölümünün mülkiyeti devlete aitti. Saban giren yer özel mülk olmaz anlayışı geçerliydi. Özel mülk toprakları son derece sınırlıydı. Toprakların büyük bölümünün devletin mülkiyetinde olması ayrıcalıklı ve zengin sınıfların oluşmasını engellemiştir. Böylelikle merkezi yönetim de güçlenmiştir. D seçeneği doğru cevabımızdır.